Büşra hattımızdaydı. Hala orada mı? Büşra'cığım orada mısın?
Evet, buradayım.
Evet, hemen alalım sorunu.
Büşra'cığım.
Evet, Zinet Hanım'a soruyordum. Sizi hareketli ve Yunanca şarkılarınızla tanıdık. Son zamanlarda pek Yunanca şarkılarınızı duymuyoruz. Yeni albümünüzde böyle bir şarkıya yer verecek misiniz? Ya da yer verecek.
Belki verecek, belki vermeyecek. Çok belli değil. Yani vermesini biz de istiyoruz ama vermesi de... <laughs> Ne acayip.
Yeni albümde Yunanca şarkılar yok. Repertuarımda renk olarak her zaman var. Yepyeni 13 tane şarkı var yeni albümde.
Evet, birazdan da iki tanesini final şarkısı olarak burada zaten.
Evet. Evet, sevgili Sıla ve Sinan Akçıl'ın bir tanesi Deli, bir tanesi Yenilik var, Delilik var. Çok güzel iki tane hareketli şarkı.
Harika. Bu arada benim sevgili Wilma Elles'a bir hediyem olacak. Vilma ilk geldiğinde gitar çalar mısın demiştik sevgili Vilma'ya. O günkü elbisesi çok müsait değildi. Hatırlayanlar var mı bilmiyorum. Hatırlıyor musun? Ben de gitar çalındığında ilk defa öyle gördüm o oturuşla.
Hatırlıyorum. <laughs> Ama ben çok öyle yaptım, onun için bildim aslında hiçbir gerçek bir şey gözükmüyor aslında.
Onu hatırlıyor musun? Yaptın da işte, evet, canlı yayın ya, biz kapatana kadar bir hal olduk.
Ama gitara kapanıyor ya.
Evet, gitar kapatıyordu ama gitar işte bir an kapatmadı. Biz mani olduk.
Yok ya.
Önce o görüntüyü bir hep beraber hatırlayalım. Carolin'in bize böyle bir gitar çaldığını görmek gerçekten de.
Yok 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 yok. Mümkün değil. Bu gerçekten çok uzun zaman önce.
Ha?
Hiç bilmiyorum, hiç bilmiyorum.
Hiç bilmiyorsun. Dur bir saniye. Bir saniye. Biraz bir şey din.
<laughs> Ama böyle yani.
Hop de. Biraz bir şey din.
<laughs> Ama böyle yani.
Hop de.
Ama böyle yani.
Hop de. Onu sen çal bakalım da biz. Sen çal onu, ben sonra arkadaşlara ne çaldığını anlatırım sonra senin.
Kapanıyor. <laughs>
Sevgili Vilma'ya bundan sonra herhangi bir yerde gitar çalarsa diye.
Oh no. Ya.
<laughs> Bravo.
Çok iyi ya. Ama bu sefer beraber çalacağız. Sen bu kemer çalıyorsun.
Ha? Çalacak mısın? Hadi vallahi biraz bir...
Sen de çalıyorsun, beni beraber çalacağız. <laughs> Bunu kapatacak mı acaba?
Dur, dur. Dur. Hayatım bu çalınmış daha önce. Ben çalınmış da çalmam.
Bak orada öyle bir kırmızı bir şey var.
Tamam çalacağım ben de bundan. Vay be.
<laughs>
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu öteki etekle daha iyi çıkıyordu sesi. Evet.
Bu biraz galiba değiştirmek gerekiyor.
Evet, bunun akorlar makorlar bozuk. Biz bunu burası için değil, daha ziyade burası için aldığımız bir gitar oldu.
Evet. <laughs>
Vilma'ya teşekkür ediyoruz. Sağ olasın.
Ben teşekkür ediyorum.
Kırmıyorsun. Hiçbir şekilde kırmıyorsun yani.
Oh de.